Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapacağız? Daha doğrusu yani Alperenin kendi çamuruyla yaptığı armutu boyayacağız. Daha doğrusu Alperen boyayacak arkadaşlar. Şimdi ben boyanı açayım kardeşim. Al fırçanı eline.
Evet.
Yavaşça batır ucundan. Çok batır. Neyse bir şey olmaz. Zaten çok şey yapacaksın. Tamam yeter. Sildirmene gerek yok. Şimdi boya. Ben şöyle tutayım. Boya. Aferin. Boya boya. Yok önce bir boya. Ondan sonra boyası bitsin. Ondan sonra batır. Ben sana batır diyeceğim. Bak şuradan da boyayı al. Heh. Şimdi boya bakalım. Altını da boya şöyle. Yani şu kısmını. Heh.
Bitti.
Evet şimdi sür şeye, boyaya. Tamam yeter yeter. Çok batırdın. Şu tarafına çevireyim ben. Öyle değil bak şuradan boya. Heh.
İstersen ablası sen de kolundan tut böyle fırçayı beraber fırçadan beraber nasıl boyayacağını göster.
Şöyle yapalım.
Evet.
Bekle ben şuraya da tutayım. Hı.
Sıra bende. Şimdi ben bakacağım. Gel.
Dur bekle şöyle çekelim de.
Bir tane
Yavaş.
Ne rengi boyuyorsun Alperen?
Ne rengi boyuyorsun diyor anne.
bu renge
Adı ne bu rengin?
biraz.
Aferin sana.
Aferin.
Şuraya boyayalım.
Hı. Çevirin şimdi biraz daha.
Tamam şimdi batır. Anne bence bu kısmını böyle boyalı kaldı. Burayı da boya. Dur şuradan al boyayı. Heh. Şimdi bekle çevireyim. Tamam burayı boya. Ucundan başlanır. Heh. Böyle.
Bitti.
Yok bitmedi boya. Tamam. Şimdi batır istersen sen. Şöyle. Ama çok batırıyorsun. Çok batırma.
Tamam.
Şimdi fırçayı yavaşça sür. Şuradan da azıcık başla. Bekle. Şurayı yap istersen. Bak burayı yapmamışız. Şimdi sen boya.
Şuraya.
Arkasını çevir. Bak burayı da boya. Burayı da.
Kısmını.
Heh. Şimdi altını şurayı boya.
Hayır.
Boya bitmedi. Boya bitmedi boya. Bak şurayı şurayı. Heh.
Aferin Alpiş'e. Ne güzel boyuyormuş öyle. Neyi boyuyorsun Alperen?
Bunu.
Onun adı ne?
Armut.
Armutu boyuyorsun. Sen armut sever misin?
Evet.
Çok güzel değil mi?
Dur bekle, şurayı da boya.
Ama yalnız bizim armutumuz beyaz yapıyoruz. Çünkü
Evet.
Sıkıştırdı.
Alperen beyaz istediği için beyaz yapıyoruz.
Sıkış. Sıkıştırdı.
Tam orayı da boyayacağız.
Evet, çok güzel.
Sen batır şimdi boyana. Dur çok batırma. Tamam.
Çevir şimdi ablası.
Oradan değil, şu tarafa.
Hayır, önce buradan.
Yok, orayı boyadık. Oh, elime batırdı arkadaşlar. Elimi batırdı.
Sıkış.
Kardeşim biraz da altını boya istersen. Evet. Şimdi çevir fırçayı. Şuradan başla. Boya. Aferin. Bunun adı ne boyadığın şeyin? Fırça bu ne?
Fırça.
Aferin.
Sıkış.
Şimdi şurayı da ben çevireceğim. Bir dakika, sapını kopartmamaya çalışıyorum.
Tamam.
Heh. Batır azıcık daha. Bekle ben batırayım. Çünkü sen çok batırıyorsun. Dur bekle, birazcık daha batıralım. Tamam.
Tamam.
Şimdi buradan başla boyamaya.
Hayır, ben kendim boyayacağım.
Bu arada Cesur. Cesur. Bu arada bizim Cesur da. Bak size merhaba diyor.
Ben de hayır.
Cesur. Merhaba Cesur. Cesur. Nasılsın Cesur? Cesur. Cesur. Cesur.
Şurayı da boya istersen kardeşim.
Hı. Hı.
Arkadaşlar kardeşim hepsini boyadı.
Şimdi bu bitti. Şimdi ağız göz yapsın istersen Alperen.
Hadi şimdi.
Dur bekle, bekle bir dakika.
Heh, mavi göz yap.
Ben sana vereyim. Açayım hem de.
Hı.
Bir dakika.
Ayarla ablası sen mavi gözü. Boyasını ayarla.
Ben bir sıyırayım, o boyar.
Evet. Heh.
Şimdi bununla kardeşim bak göz yap. Bak burada nasıl yapılmış. Gördün mü? Onun gibi yap şimdi gözünü. Aferin sana. Evet, şimdi şöyle yap.
Çok güzel.
Aferin.
Öbür tarafta göz yap oğlum. Birleştirmeden birleşmesin. Tamam, çok güzel. Şimdi bırak onun ağzını yap. Hı.
Şimdi
Ablası ağız için ver ona.
Bir dakika, şöyle ucundan kapatıyoruz.
şunu alacağım.
Evet, zaten onu alacaksın. Bekle ben sana vereyim. Açayım bir.
Ha?
Hı.
Kardeşim önce burnunu yap istersen.
Onunla burun olmaz kızım.
Şöyle.
İşte gözükmez.
Ten rengi.
Ten rengine burun gözükmez kızım.
Beyaz ama.
Gözükmez.
Bir deneyelim.
Deneyin bakalım.
Şöyle. Al sen dene.
Burun yap Alpiş.
Bak şuradan başla. Heh. Gözüktü bence.
Tamam, çok güzel.
Azıcık daha vereyim.
Şimdi ağız yap. Hı.
Evet. Şimdi ver bunu kapatayım ben.
Şimdi bunda.
Evet.
Tamam, abla ayarlasın sana.
Şöyle açayım.
Hı.
Kardeşim açamadı.
Hı.
Açtım en sonunda da. Bekle ben sana sıyıttırayım şöyle şuralarını.
Hı.
Versene.
Al. Şimdi bak buraya böyle ağız yap. Buraya buraya. Heh.
Bırak ablası. Heh. Aferin, çok güzel.
Oo! Arkadaşlar bıraktığım gibi böyle gitti.
Çok güzel yaptın, tamam.
Tamam yeter bence. Tamam.
Hmm.
Kapatalım şimdi.
Şimdi bence acaba buna siyahla böyle biraz saç mı yapsak?
Olur.
Hadi.
Bence güzel olur yani.
Hadi hadi.
Ah ablası, dur ablası ayarlasın.
Ben sana açayım kardeşim.
Çok sert.
Bak buralarını Alperen, buralarını böyle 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 saç yap, tamam mı?
Şaka. Tamam.
Hı.
Böyle. Bak şöyle yapacaksın. Tamam mı? Öyle git.
Çizgi çizgi saç yap. Dur. Hı. Göremiyoruz ama.
Şuraya yap.
Hı.
Tamam şimdi bu tarafına yap. Buraya da yap azıcık. Oo, muhteşem oldu. Şimdi ver birazcık daha batayım. Şuralarını da yap. Bekle kardeşim. Şimdi biraz daha uzat. Bak şöyle şuradan başla. Oraya değil.
Tamam, bu tarafına da saçını yap.
Şöyle.
Heh, buraya da saçını yap.
Uzat azıcık.
Çok güzel oldu. Tamam.
Hı? Ben
Beğendin mi Alperen kendi şeyini, armudunu?
beğendim
Bakalım. <laughs> Evet. Alpiş'in armudu.
ama bu beyazı da boyamam lazım.
Beyazını nereye boyayacaksın?
Göz bebeğini yapabiliriz mesela. Kalanla. Aa bak şu gözünün içine yap.
Babaya bitmiş. Boya bitmiş abla.
Tamam. Çok güzel. Alperen ne demek istiyor? Şimdi bir şey demek istiyor musun?
Evet.
Ne diyeceksin?
Ben mavi yapayım boyayı.
Heh. Tamam. Hadi görüşürüz arkadaşlar de.
Görüşürüz arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın ve sağlıklı kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Kanalımıza abone olmayı, bize like atmayı ve takip etmeyi unutmayın.
Ama bir döşle,
Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıklı kalın.
ama döşle,
Alperen gözler yapıldı.
Arkadaşlar şöyle.
Çok güzel oldu. Alpişim şeyi, armudu.
ama döşle boyamadım.
Tamam, boyadık. Hadi görüşürüz arkadaşlarına tekrar.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Sağlıklı kalın.